Arkadaşlar, İttihad-ı İslam olacak inşallah. İslam ve Hristiyanların ruhani kısımlarının da muaveneti ve yardımı ve desteğiyle inşallah dünyada küfür diye bir şey galip olmayacak. İslam aleminin ittifakı için şartlar lazım. Ya irademizle ya Cenab-ı Hakk'ın vereceği musibetlerle olacak. İrademizle bu yola sülük etmedikçe musibetler başımızdan eksilmeyecek arkadaşlar. Musibetler de geldi mi kalplerimiz birleşir. Çünkü kalplerimiz dağınık. Kimin içinden geçerdi ki Filistin'e yardım edeyim? Kimin içinden geçerdi ki Filistin'e dua edeyim? Kimin içinden geçerdi ki Suriye'ye destek vereyim? Kimin içinden geçerdi ki Myanmar ismini bile bilmiyorduk değil mi? Ama felaket ve musibetleri Allah verdikçe İslam aleminin dağınık olan kalpleri adeta yağmur taneleri gibi farklı farklı olduğu vakitte toprak tarafından yutuluyordu. Daha sonra Cenab-ı Hak bütün bu kalplerdeki inşallah o rahmet tanelerini bu gibi musibet elektriğiyle inşallah birleştirecek ve inşallah etrafında da güzel bir şekilde şeriattan bir mecra oluşturmak suretiyle dünyada bostanların, çiçeklerin, meyvelerin, sebzelerin yetişmesine bu gibi musibetler inşallah vesile olacaktır. Cenab-ı Hak anlamayı nasip eylesin.